Evet arkadaşlar, bugün çok güzel bir videoyla karşınızdayım.
Seni kadar.
Bu yine boş konuşuyor. Kerem var yanımda, sesi geliyor, sakın sövme. Neyse, bugün <laughs> Brawl Stars oynayacağız Kerem'le.
Evet, bugün söyleyeceğiz.
Gel lan şu, şu takıma. Kerem, kaşınıyorsun.
Evet, sırtım kaşınıyor. Gelsene. <laughs>
Sen bu video full şaka yap, tamam.
Tamam.
Küfürsüz.
O zaman olmaz.
<laughs>
<laughs> Hassas yerinden vuruyorsun ama.
Al sana ama. Hank çıkardım, Hank.
Junk mı çıkardın?
Hank.
Oğlum bir şey diyeceğim. Millet gidiyor Mersin'e, biz gidiyoruz tersine. Oğlum da, birkaç gün önce sen ne demiştin? otuz dört mü otuz üç mü karakter kaldı demiştin. Şimdi de Lumi geliyor. Millet gidiyor Mersin'e, biz gidiyoruz tersine oğlum. Biz bu karakterlerin tamamını nasıl açacağız?
Aga ben alırım.
Anca para.
Hayır.
Anlar. Anlar mı oğlum? Anlar mı?
Para yatırım. Kanka. Sence ben para yatırır mıyım? Kartımı oyuna...
Kesinlikle şu an Brawl Pass Plus'ın yok. Her sezon kesinlikle Brawl Pass Plus almıyorsun. Hı hı.
Hayır kanka, öyle bir şey yapacağımı kim söyledi? Direkt kredi kartımı tabletin içine sokacağım.
Yok.
<laughs> Sesin harbi geliyor bu arada. Hadi la çık, şu savaşçılar mıdır nedir, çık. Hayır.
Kanka hayır, bir kerecik. Kanka bir kerecik.
Kanka bir daha yüksek kupa seçersen seni YouTube'un ortasında rezil ederim.
Evet ya, ne? <laughs>
kırk dört abonecik bir şaka yapıyorum.
Kanka o videoyu kapat.
Kanka bir şey demedim.
Aynen demedin.
kırk dört abonecik dedim, sen değilsin ki. Sen de benimle aynı abone sayısına sahipsin. Vallahi arkadaşlar ben emin değilim ama.
Oğlum bunlar bizi var ya çok fena kesiyor. Biz onları kesiyoruz.
Gel lan buraya.
Onlar, onlar bizi kesiyor.
Sen ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun lan?
Zayıf abi kendi beni kes.
Ne oluyor lan?
Zayıf abi kendi beni öldürdü. Bana bıçak sapladı. Benim totoma ne yaptı bilmiyorum.
<laughs> Kanka YouTube'dayız, sus. Bin kere söyledim, sus.
Kanka herkes Toto diyor zaten. Toto'nun ne suçu?
Totom. Adamda kılıç var, beni kesti diyorsun. Sonra da totoma bir şey diyorsun. Sence adamlar son sence adamlar anlamadı mı ne demek istediğini?
Ya ben sanki anlamadım. Çilekli lollipop, karpuzlu lollipop, limonlu lollipop, oyuncaklarım gidiyor, oyuncaklarım gidiyor, koleksiyonum gidiyor, arabalar gidiyor, gidiyor da gidiyor.
Kabızlı lollipop mu? <laughs> Kabızlı lollipop mu?
Lollipop da lollipop, çilekli lollipop, karpuzlu lollipop, kajunun meyvesi, çilekli lollipop, çilekli lollipop.
Al sana çilek.
Ancelotti iki bin on bir, gol attı, maç bitti.
Ya aga bir sus.
Aga bir sus.
Arkadaşlar çok pardon da ben bu sabah bu enayiyi aramıştım. O yüzden aradı şimdi beni. İnanın ben bu otistikle video çekmek <laughs> istemiyorum.
Çilekli lollipop, limonlu lollipop, karpuzlu lollipop, her şeye lollipop.
<laughs> Arkadaşlar yardım edin.
Harcayacağım, vermeyeceğim. Çıkışa bakacağım, her türlü basacağım.
Arkadaşlar suratına <laughs> kapattım. Oğlum kaç tane Abdullah var? <laughs>
Çilekli lollipop.
Lan yürü git artık ya.
Koşup gitsem olur mu?
Kerem lütfen yapma ya.
Kanka yürü git dedim, bari koşayım. <laughs>
<laughs> Kanka sus artık.
Yani, ama yürü git dedim. Ben yürümeyi sevmiyorum. Ben koşacağım. Herobrine olacağım büyüyünce. Hatta ben büyüyünce havuç olacağım.
Tamam ol.
<laughs>
Ya bir tane bir tane çocuğa şey diyorlar. Çok komik ya o. Büyüyünce ne olmak istiyorsun diyorlar. Patates. <laughs> Büyü çocuğa büyüyünce ne de ne olmak istiyorsun diyorlar. Patates. <laughs> Patates. <laughs> Patates.
Oyuncaklara ne oluyor acaba? Şu an oyuncaklarım ne halden ne hale giriyor acaba?
Arkadaşlar bunun yanına bir tane sorunlu gelmiş. Oyuncaklarını kıracak diye iki saattir mızmızlanıyor. <laughs> Oyuncağım.
Abi oyuncaklarımı kırarsam yemin ederim boks eldivenimi aldırım. Ardından ayağıma da kramponumu giyerim. Kramponla üstüne uçarım. Ardından boks eldivenimle kendini tokatlarım.
Abi boks derken çok farklı bir şey dediğini sandım.
B O K mi?
<laughs> Evet.
Evet.
Donk.
Nasıl baktın?
AslanZahid her zaman maçlar yener. Gır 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 gır.
Kanka daha iki dakika önce maçı kaybettim ya.
Tamam, ne yapayım? Oo arkadaşlar efsanevi çık. Kanka yüksek.
Aynen
Ne?
aynen efsane aynen. Evet. Öyle miymiş kanka? Aa, öyleymiş.
Oo efsanevi çıktı. elli altın aslında enderdi.
Aynen kanka.
Kanka yüz yetmiş dokuz kupa yüz seksen de kademe atlıyor.
Aynen.
Bir maç.
Ben o mistik kupayla oyun oynamam.
<laughs> Kanka bir maç atayım geri gel. Arkadaş
Tamam ben bir milyon maç atayım geri geleyim.
bir mistik maç atıyorum.
Kanka bir şey diyeceğim.
Hı.
Lumi'nin elinde bas, hani balyoz var ya, balyoz.
Balyoz. Evet.
O balyozu Lumi'nin kendi kafasına geçiririm.
Neden?
Canım istedi.
Ta o zaman Draco senin yanına gelir.
<laughs>
Draco Lumi olayını biliyorsun değil mi?
Kanka o zaman Edgar uçarak gelir. Mortis yanıma gelir. Crow yanıma gelir.
Aga ben...
Leon gelir.
Aga sence benim yanımda Edgar yok mu? Bana hiç yapamaz zaten. Benim yanımda Edgar ve Gale var. Ninip, ninip, nip, ni.
Kanka senin yanında Zora ve Atabey var. Ne diyorsun? Oğlum inşallah takipçiler Zora ve Atabey'i tanıyor.
Ver.
Ta, Atabey'i tanıyor.
Aga tanıyor. En son çektiğim videoda onlarla vs attık zaten.
Kanka yenildin değil mi? Edgar'la oynadığın dışında.
Ne?
Edgar'la oynama, Edgar'la oynadığın, oynamadığın dışında öbür tüm karakterlerle yenildin, bir tek Edgar'la kazandın.
Kanka Edgar seçmedim ki.
Ne seçtin kanka? Düzgün konuş. Ne seçtin? Aşola aşağı. <laughs> Şaban öyle diyor ya Kemal Sunal. Aşola aşağı. <laughs> Aşola şöyle. <laughs>
Arzular.
Aşola şöyle.
Düt düt düt. Bu arada arkadaşlar Kerem'le İbrahim diye bir videom vardı. İbrahim hiç...
Yeter anne. Okey. O şerefsiz alma.
Hayır almayacağım kanka. Bir sus anlatacağım. E,
Anlatma bana. Tamam tamam.
İ- e, İbrahim çok kötü biri.
Evet, gıcık geri zekalı ve bok gibi.
Kanka.
Aa pardon.
Kanka, kanka sansürleyebilsem sansürlerim değil mi?
Kanka orayı sansürle. Neyse kanka öbür YouTuber'lar da diyor. Onlara bir şey olmuyor. Bize de olmaz.
Olmuyor mu? Sen öyle san.
Kanka.
Sen öyle san. Para ödüyorlar YouTube'a. Ya neyse bir şey olmaz. Bin abonedeki...
Kanka bir şey olmaz mı?
Olmaz.
Daha fazla edebilir miyim?
Hayır.
<laughs>
YouTube'a bir milyon dolar vermek istemiyorum.
Ama ben istiyorum.
O zaman sen ver. Kendi kanalından ver. Kend-
Kendi kanalımdan değil senin kanalın.
Kendi kanalında arkadaşlar falan diye güzelce konuşuyorsun. Benim kanalda istediğin kadar söv.
Kanka meşhur şarkımızı söyleyelim.
Kanka seni.
Kanka onun adı meşhur şarkı olsun artık.
Tamam ama
Kanka o şarkıyı ben zaten kendim uydurdum da. Kanka bir şey diyeceğim. O şarkıyı herkes benden çalmış. Bilmiyorum, birileri bulmuş. Vallahi ben internetten bulmadım.
nasıl internette birileri söylüyor mu?
Evet. Kim benden çaldı bilmiyorum. Gerçekten ben onlardan çalmadım.
Ama belki de onlar senden önce yapmıştır. Sen haberin olmadan söylemişsindir.
Kanka hayır. Gerçekten. Benim onu bulma tarihim çok önce. Ben baktığımda yeni yeni videoları var. Kanka çalmışlar benden ya. Bıplar.
Ha, şöyle de senin ben
Senin ben bıp. Senin ananı bıp. Babanı bıp.
kanka o kadar da değil.
O şarkıyı yapalım ben taksi dergisini bıp.
Arkadaşlar suratına kapattım. Bu kadar terbiyesiz biriyle oyun oynamak istemiyorum.
Terbiye Terbiyesizlik yapma Kerem.
Oğlum ben Tamam tamam oğlum şaka yapıyor. <laughs> Kanka bir şey diyeceğim. Sen, sen şimdi böyle yap, şöyle, böyle diyorsun da ben sen okulda yaptığın hepsini YouTube'da açıklasam senin kanalına bloke koyayım.
Tamam, ne yapayım?
Tamam o zaman açıklıyorum. Okul
<laughs> Sus.
kaçıyor mu?
Hoparlörü kapatırım ki.
Kanka bir şey diyeceğim. Bana gelince terbiyesiz diyorsun, kendine gelince kaçıyorsun.
Tamam, ne yapayım? Okulda diyorum ben onları.
E ben de okulda dediklerini hepsini biliyorum ben de.
<laughs> Ben de seninkileri saysam video yaklaşık bir, iki, üç,
Kanka ben seninkileri saysam yok bitmez.
dokuz, on, üç yüz yıl sürer.
Kanka benimki kıyamet gününe kadar sürer. <laughs>
<laughs> Gerçi o doğru. Ne biliyorum, belki kıyamet günü yarın.
O zaman cennete kadar sürer.
Kıyamet günü de cennete gideceğim zaten. Geri zekalı.
Bu asırda bir saniye sonra. Biz nereye geldik?
Ce- Beyaz bir yer burası.
Besmele-i Şerife'nin anlamı nedir?
Ne?
<laughs> Bir şey diyeceğim. Kendimizi değişik bir yerde buluruz. Biz nereye geldik? Bu sırada karşımıza bakarız. Besmele-i Şerife'nin anlamı nedir?
Hayır kanka, cennette şey olacak.
Besmele.
Bir tane melek bir kitap tutacak.
Kur'an-ı Kerim.
Bilmiyorum işte. Bir kitap tutacak.
Hı.
O kitabı sağ elinden verirse cennete gidiyorsun, sol elinden verirse cennete gidiyorsun. Bu sırada bir anda kendimizi beyaz bir yerde bulmuşuzdur. Karşımıza baktığımızda kanatlı bembeyaz bir şey bizi karşılamıştır. Ve Kerem'e sol, ikimize de sol elinden bir kitap verince biz ne olduğunu anlamışızdır. Keşke.
Kanka, e, normal dünyaya da dönmek yok.
Hı.
O zaman kanka biz hapı yuttuk.
Kanka biz çocuğuz.
Toprak.
Bedava. Bedava.
Kanka ben YouTube izleyeceğim ya.
Oğlum bir şey diyeceğim. Çocukken ölenler ne kadar şanslı. Bedava cennete gidiyor.
<laughs> Kanka sekiz yüz sekiz yüz otuz bir görüntülenme olmuş.
Yuh.
Kanka görüntülü aramak için kapattım bu arada. Arkadaşlar şu an Kerem'i görüntülü aradım. Videonun ne kadar izlendiğini göstereceğim. Kanka telif yiyeceğiz.
Ne?
Kanka telif yiyeceğiz. Kapat şu <laughs> videoyu.
Ka Allah. Lan sesini kısacaktım.
E bir saniye Kerem. Alo. Alo.
Ya ben Can Otel'in yeni e, şubesini öğrenmek
Arkadaşlar valla müşteri aradı. Çok özür dilerim. sekiz yüz otuz beş görüntülenme olmuş.
Evet arkadaşlar, bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Ee, bugün bölüm beşti galiba, evet.
Arkadaşlar bakın bu videoyu bin görüntülenme yapabiliriz.
Ee, Sonic Craft'ın bölüm beş ile karşınızdayım. Ee, misafirlikteyim, o yüzden arkada biraz ses olabilir.
Tamam mı? Ve yaparız da.
Kusura bakmayın. Bebe
Desteklerinizi bekliyorum. Şöyle düz olsun bari ekran. Ha. Şöyle göstereyim. Bakın. sekiz yüz otuz bir görüntülenme. Bu arada Minecraft'ın filmi çıkacak arkadaşlar.
Hemen izleyeceğim.
Evet arkadaşlar, bugün yeni bir video ile karşınızdayım.
Aga bunun neyini bu kadar sevdiniz anlamadım.
Ee, bugün bölüm
Dur ne? Ne ne ne? Kanka aga pardon arkadaşlar.
karşınızdayım.
Burada yüz otuz bir gözüküyor altta.
Ee, bugün bölüm beşti galiba, evet.
Bir saniye arkadaşlar. Hala videodayım, tamam. Oğlum saniye başı abone mi kasıyoruz oğlum biz? Oğlum videonun ortasında abone verdiniz gerçekten. Şak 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 şak. Alkışlıyorum. Neyse bugün arkadaşlar bugünlük videomuzun sonuna geliyoruz. Sizi seviyorum. Allah'a emanet olun ve bay bay. Bu, bu videoyu lütfen çok izleyip çok like atın. Sizi seviyorum. Allah'a emanet olun ve bay.